Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam edelim. Örneklerle başlayalım. Şeklin alanı dört yüz otuz iki olan A, B, C, D, E, F küpü verilmiştir. C, L, L, K, K, G eşit olduğuna göre A K kaçtır? Şimdi arkadaşlar biz öncelikle küpün alanını yazalım. Küpün alanı nasıl bulunuyordu? Öncelikle küpün alanı yazalım. Küpün alanı. Neye eşitti arkadaşlar? altı çarpı A kareye eşitti. Diğer derste söylemiştik. Peki alan neye eşitmiş? dört yüz otuz ikiye eşitmiş. Her tarafı dörde böldüğümüz zaman, her tarafı pardon, her tarafı altıya böldüğümüz zaman buradan A kare arkadaşlar dört yüz otuz ikiyi altıya böldüğümüz zaman yetmiş iki çıkacak. A da buradan arkadaşlar altı kök iki olur. Her iki tarafın kökünü alıyorum. yetmiş iki dışarıya, otuz altı çarpı ikiden altı diye çıktı. Kök iki içeride kaldı. Şimdi arkadaşlar A'dan C'yi çizersek buranın ne olduğunu biliyoruz. altı kök iki. Buranın ne olduğunu biliyoruz. altı kök iki. Peki burası altı kök iki. Burası da altı kök iki. A'dan C'ye çizelim arkadaşlar. Burası dik olduğundan altı kök iki, altı kök iki, kök iki katı. O halde burası on iki olacak. Peki tamamı altı kök iki ise üç eşit parçaya ayrılmış. altıyı üçe bölersek iki kök iki, iki kök iki daha dört kök iki olacak arkadaşlar. Burası iki kök iki, burası da iki kök iki, burası da iki kök iki olacak. Peki arkadaşlar burası da A C K için diyelim. Buraları dik olmaz mı? Yani on ikinin karesi eşittir dört kök ikinin karesi eşittir. Pardon, on ikinin karesi eş, artı dört kök ikinin karesi neye eşit? A K'nın karesine eşit diyeceğiz. Yazalım. on ikinin karesi eşit artı dört kök ikinin karesi eşittir A K'nın karesine. on ikinin karesi arkadaşlar ne? yüz kırk dört. dört kök ikinin karesi, dördün karesi on altı, kök ikinin karesi iki, on altı ile ikiyi çarparsak otuz iki. Neye eşit? A K'nın karesine. yüz kırk dört, otuz iki daha yüz yetmiş altı olacak.
A K'nın karesini. Peki arkadaşlar on altı çarpı on bir yüz yetmiş altı oluyor. on altı dışarıya dört diye çıkacak. O halde A K arkadaşlar dört kök on bir olacak. Peki arkadaşlar bizden ne istiyor? A K'yı. Yani cevabımız dört kök on bir diyeceğiz. Şimdi diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Bu soruda tüm ayrıtlarının uzunlukları toplamı iki A santimetre olan bir küpün cisim köşegen uzunluğu B santimetredir. A kare bölü B kare oranı kaçtır? Şimdi küpün bir ayrıtı X ise kaç tane ayrıtı vardı küpün? on iki tane ayrıtı vardı. O halde on iki x neye eşit olacak arkadaşlar? ikiye. A'ya eşit olacak. Önce bir yazalım arkadaşlar. Küpün ayrıtına x diyelim. Küpün bir ayrıtına bir ayrıtı x olsun. O halde on iki tane ayrıt on iki x yapar arkadaşlar. Peki bunların toplamı neye eşitti? iki a'ya. on iki x arkadaşlar iki a'ya eşitliyorum. Her tarafı on ikiye bölersem x buradan a bölü altı gelecek. Peki arkadaşlar cisim köşegeni neydi? A kök üçtü. Diğer derste anlatmıştık. Cisim köşegeni bir ayrıtı x olduğu için biz x diyelim. X kök üç olacak. X kök üç neye eşit peki? Ee, x yerine a bölü üç yazacağım. B'ye eşitmiş. X yerine sadece a bölü üç yazarsak, pardon a bölü altı yazarsak a bölü altı kök üç neye eşit olacak arkadaşlar? B'ye eşit olacak. Şimdi benden a kare bölü b kare isteniliyor. Peki arkadaşlar her iki tarafın karesini alırsam a kare artı b kareyi bulmaz mıyım? Her iki tarafın karesini alıyorum. Şöyle yapalım hatta. Her iki tarafın karesini de bu şekilde alalım.
Her iki tarafın karesini alırsak A'nın karesi kök üçün karesi üç, altının karesi otuz altı. B kareye eşit. Sonra sadeleştirdiğim zaman burası bir bölü on iki. A kare bölü B kare dediği için B kareyi buraya, on ikiyi de sağ tarafa çarpım olarak gönderiyorum. Yani A kare bölü B kare on iki olacak. Peki benden ne istiyor? A kare bölü B kare. Yani cevabımız on iki olacak arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza geçelim. A, B, C, D, K, L, M, N küpün K, L, M, N yüzeyinin ağırlık merkezi P noktasıdır. P T M N dik, P T iki kök altı, P B kaçtır? Şimdi arkadaşlar öncelikle karenin ağırlık merkezi köşegenlerin kesim noktası olduğu için direkt yazalım böyle hatta. Karenin ağırlık merkezi köşegenlerin kesim noktası olduğu için köşegenlerin kesim noktası olduğu için K M ile L N'nin kesim noktası P'dir. Kesim noktası P'dir. Yani P T iki kök altı, yani P T şu kısım iki kök altı ise P T iki kök altı ise iki kök altı santimetre ise ee, arkadaşlar M P ile P K eşit, M T ile T N eşit ise K N, şimdi burası iki kök altı ise burası da iki kök altı olacak arkadaşlar. Yani K N de arkadaşlar ne olacak? dört kök altı olacak. Şimdi peki burası dört kök altı olduğuna göre peki arkadaşlar biz K'dan M'ye bir ortak bir çizersek. Şimdi arkadaşlar burası dört kök altı olacak. Burası da B L'de ne olacak arkadaşlar?
dört kök altı olacak arkadaşlar. Peki L'den L'ye de bir çizelim. Yani burası dik gelecek diyeceğiz. Bizden P B olduğu için burayı bulmamız yeterli. Şimdi burada arkadaşlar e, L B'yi nasıl bulabiliriz? Şimdi burası dört kök altı ise burası da dört kök altı. Tamamı ne olur? iki katı. Yani kök iki katı olacak. Yani dört kök altı ile kök ikiyi çarparsak aslında aynı zamanda L N'yi de bulacağız. L N ne olacak buradan? L N dört kök altı ile kök ikinin çarpımı. O da sekiz kök. Burası on iki. Dışarıya iki diye çıkacak. İçeride kök üç kalacak. sekiz kök üç olacak. O halde L B ile B N'nin toplamı, yani L N sekiz kök üç. L B'de ne olacak arkadaşlar? dört kök üç olacak. L B'yi dört kök üç yazdık. Peki burada B B'nin karesi neye eşit? dört kök altının karesi artı dört kök üçün karesine eşit yazalım. B B'nin karesi eşittir dört kök altının karesi artı dört kök üçün karesine toplamlarına eşit. dördün karesi on altı. Kök altının karesi altı. on altı ile altıyı çarparsak doksan altı. dördün karesi on altı. üç ile çarparsak kırk sekiz. Yani aslında B B'nin karesi kırk sekiz ile doksan altının toplamı. Topladığımız zaman yüz kırk dört oluyor. O halde B B de arkadaşlar ne olacak? yüz kırk dört dışarıya on iki diye çıkacak. B B de on iki olur. Zaten bizden B B istiyor. Cevabımız on iki olur diyeceğiz arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere.